Bakın servis yok dedi. Bluetooth kapalı, Wi-Fi kapalı, hücresel kapalı. Telefonu uçak moduna aldım arkadaşlar. Bu hattı buradan hemen çıkartıyorum. iPhone 15 telefonuma takıyorum. Telefonumuzun ayarları nerede olduğu çok önemli değil. 3G, 4G nerede gelirse önemli değil. Ayarlar ve hücresel kısmına telefonumun olduğu ayarlar kısmına giriyorum. Ses ve veri bölümü arkadaşlar. Ses ve veri bölümünde birinci olarak LTE. Tıkladım, LTE'yi gördüm. 2, 3G. Tıkladım, 3G'yi gördüm. Tıkladım LTE. LTE'yi gördüm. Tıkladım 3G. 3G'ye geçmeden sim kartı çıkarttım. Hemen bu çıkarttığım sim kartı hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde çıkartıp buna takıyorum ve uçak modundan çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın gördünüz mü, Türk Telekom'umuz geldi. Şimdi hücreseli açtım. Kullanmaya devam edebilirsiniz. Artık telefonunuz Türk Telekom'da açık. Bakın servis yok dedi. Bluetooth kapalı, Wi-Fi kapalı, hücresel kapalı. Telefonu uçak moduna aldım arkadaşlar. Bu hattı buradan hemen çıkartıyorum. iPhone 15 telefonuma takıyorum. Telefonumuzun ayarları nerede olduğu çok önemli değil. 3G, 4G nerede gelirse önemli değil. Ayarlar ve hücresel kısmına telefonumun olduğu ayarlar kısmına giriyorum. Ses ve veri bölümü arkadaşlar. Ses ve veri bölümünde birinci olarak LTE. Tıkladım, LTE'yi gördüm. 2, 3G. Tıkladım, 3G'yi gördüm. Tıkladım LTE. LTE'yi gördüm. Tıkladım 3G. 3G'ye geçmeden sim kartı çıkarttım. Hemen bu çıkarttığım sim kartı hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde çıkartıp buna takıyorum ve uçak modundan çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın gördünüz mü, Türk Telekom'umuz geldi. Şimdi hücreseli açtım. Kullanmaya devam edebilirsiniz. Artık telefonunuz Türk Telekom'da açık.